Çok mersi. Pek alışık olmadığınız renklerde ben.
Yok, gayet de güzel bir renk ve bayağı bir uğraştınız mı bu rengi seçerken, giyimi seçerken?
Yok hayır, direkt
Kaç dakikanız aldı?
2,5-3.
Sezonu Barbie olarak açtık diyebilir miyiz pembe renginden dolayı?
Ay hiç öyle Barbie Barbie hiç o tarz değilim ben.
Sezonun Barbie'si Sıla diyebilir miyiz?
<laughs> Hiç o tarz değilim. Sadece gerçekten vaktiyle aldığım ve hiç giymediğimi fark ettiğim, hadi bugün de böyle olsun falan deyip giyip geldiğim bir şey yani. Prova kıyafeti.
Efendim şimdi yaz sezonu bitti. Artık kış sezonuna giriş yapıyoruz.
Bitti, çok kısa sürdü. Hiçbir şey anlamadık ya.
Evet ya.
Hiçbir şey anlamadık.
<laughs> Bu yaz sizin için nasıl geçti? Ona başlayalım.
Kısa. <laughs> Çok kısa geçti ama sadece benim için değil, bence konuştuğum herkes aynı fikirde. Çok tabii ki okullar geç kapandı ve erken açıldığı için bence sezon çok kısa sürdü. Malum tabii çok fazla yangınlar oldu. Çok canımız yandı.
Evet.
Dolayısıyla böyle çok böyle tadı tuzu olan bir yaz geçirmedik aslında.
Konuyu çok değiştirmeden hemen şunun üstünü bir çizelim istiyorum. Yani şu itfaiye erlerimize, orman işçilerimize bir teşekkür etsek mi buradan?
Edelim tabii ki canım.
Değil mi?
Her zaman edelim. Her zaman yani. Ne kadar önemli ama keşke o kadar fazla teşekkür etme, yani başka güzel sebeplerle teşekkür etsek, güzel zamanlarda hatırlayıp anıp teşekkür etsek de böyle gerçekten zor zamanlarımızda bizi kurtardıkları için bu kadar fazla olmasa yani kısacası.
Az önce provayı izledim. Birazcık böyle konseri beleşe getirmiş gibi oldum ama <laughs> yeni repertuarınız çok hoş.
<laughs> Estağfurullah. Estağfurullah. Teşekkürler.
Repertuarı kim seçti?
Şöyle aslında birlikte karar veriyoruz biz takımla. Herkesin aslında birazcık çorbada tuzu var. Şimdi burada çaldığımız repertuar normal konser repertuarımızdan çok ayrı bir repertuar bizim. Ben sadece kendi yazdığım şarkıları ya da kendi albümlerimde ya da başka arkadaşlarıma emanet ettiğim şarkıları bu repertuara koymuyorum. Başka bir seçkiyle işte ne bileyim belki söylemekten imrendiğim, yani daha doğrusu hoşuma gideceğini düşündüğüm, istediğim falan şarkıların da seçkisini yapıp repertuarı tamamlıyoruz. Ve işte herkesin de dediğim gibi bir fikri oluyor. Herkes fikrini beyan ediyor. Böyle imece usulü güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Efendim çok mütevazısınız ama az önce Beyoğlu'nda gezersin öyle bir söylediniz ki ben bu kadar Beyoğlu'nda güzel gezen görmedim.
Ben Beyoğlu'nu severim ama.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Evet, çok severim. Buyurun efendim.
Efendim sahnede söylemeye uygun bulmayıp kendi hayatınızda mırıldanarak söylediğiniz bir şarkı var mıdır? Repertuardan açıldı da mevzu.
Sahnede söylemeye uygun bulmadım derken ne açıdan?
Yani yani repertuarınıza gibi, evet, yani hani gizli gizli, evet kesinlikle gizli gizli mırıldandığınız bir şarkı var mıdır?
Kendime yakıştırmadım ya da insanlar benden duysun istemediğim gibi bir şey mi? Utanacağım bir şarkı mı yani? <laughs>
Ama sahnede
Ben hiç öyle huylarım yok galiba. Gizli zevkten bahsediyoruz değil mi şu anda?
Evet, birazcık.
Yok öyle bir şey. Bu arada belki de oluyordur, emin değilim. Ama mimlediğim, sevmediğim şarkıyı söylemeyi de sevmem, dinlemeyi de sevmem zaten. Gizli zevk olarak adlandırabileceğim bir şarkı yok. Şarkıyı seviyorsanız seviyorsunuzdur yani. İnsan şarkıyla persona yaratmaz kendine yani.
Doğru.
<laughs>
Efendim Günay'ı özledik mi? Günay sahnesini özledik mi?
Evet, yazın da çok güzel geçti Bodrum ve Çeşme Günay sahneleri. Gerçi ben bu sene çok fazla yazın yapamadım çünkü biletli konserler ve başka işler sebebiyle çok az vakit ayırabildim. İnşallah bu kış daha dolu dolu geçer diye düşünüyorum. Her zaman keyifli oluyor. Özellikle İstanbul sahnesini ben başka seviyorum. Çok nostaljik bulduğum için.
Hı hı. Efendim yeni projeler var mı? Gerçi daha yenisi.
Yeni projeler her zaman var. <laughs> Yeni projelerden kurtulamayız. Valla çılgınlar gibi bu devirde yapılmaz derler ama albüm yaptım yeniden.
Evet, yeni albüm yaptınız. Hayırlı olsun diyelim.
Evet. Teşekkür ederim. İşte Kasım sonunda albümün ilk şarkısı, ilk teklisi Merhaba diyecek. Bir bütün albümden bahsediyorum tabii ki ama böyle bir herhalde 2-3 şarkı peyderpey çıkacak. Zamanlarını şimdi söylemeyeyim size ne kadar olduğunu tahmin edemediğim için. Mayıs ayında da albümün tamamını açmayı planlıyoruz. Böyle 13 şarkılık bir albüm.
13 şarkı.
10 yeni şarkı, 3 tane versiyon, 13 track bir.
Çok ciddi bir maliyet ama bu. Yani klibiyle, şarkısıyla.
Şarkıları ben yazıyorum.
Ha, oradan kurtarıyoruz. <laughs>
<laughs>
Efendim İlker Bey eşlik edecek mi size? Devamlı herkesin bir ağzında var İlker Bey'le düet gelecek mi geldi diye de biz de bunu sormadan geçmeyelim.
Beklenti bu yönde.
Evet, böyle bir beklenti olduğunu çok farkındayız. Çok da hoşumuza gidiyor.
Olacak mı?
Hayır, olmayacak. Yani kısa zamanda. <laughs> Kısa zamanda yok en azından. Albümde de yok. İnanmazsınız albümde beraber yazdığımız bir şarkı da yok. Yani daha doğrusu yetiştiremedik artık yani. Çünkü hep bir şey yapmak gerekiyor. O zaman ötelemek gerekiyor. Projeyi de ötelemek istemediğimiz için herhalde yaptığım son albüm değildir diye umuyorum. <laughs> O yüzden önceki zamanları.
Belki bir klipte rol alır diye düşünüyoruz ama.
Vallahi yapmaz diye tahmin ediyorum. <laughs>
Kaşede anlaşabilir misiniz?
Ya bilmiyorum ki, bakmam hiç biliyor musunuz onun cebinde kaç para var, benim cebimde kaç var hiç bilmeyiz biz bu konuları ve hiç konuşmayız. Ben hiç tasvip etmem, o da hiç tasvip etmez. O kaşesini bile bilmiyorum. <laughs>
Efendim şarkı sözlerini yaptıktan sonra İlker Bey'e soruyor musunuz nasıl oldu diye?
Tabii soruyorum. Soruyorum. Mutlaka fikir teatisinde bulunuyoruz.
İlk dinleyici.
Neredeyse ilk dinleyici, evet. Zaten ilk yakın çemberdir biliyorsunuz bizim ilk dinlettiklerimiz. İlker tabii ki başı çekiyor. Beğendiği oluyor, beğenmediği oluyor. Bazı yere takılıyor, bazısını çok yükseliyor. Evet, fikir teatimiz var.
Güzel giden bir ilişkiniz var.
Çok şükür.
Nazardan korkar mısınız?
Korkarım.
Bunun için önlem alıyor musunuz?
Yani bunu <laughs> önlemini alsanız da almasanız da başa gelecekse gelir yani bir kötü bir şey ama ben olumsuz düşünen bir insan değilimdir. Ağırlıklı olarak hiçbir konuda. Hep olumlu bakmaya çalışırım. Hep bardağın dolu tarafını görmeye çalışan biriyimdir. Hep böyle olmuşumdur yani. Kendimi bildim bileli. O yüzden de güzel duamızı ediyoruz yani.
Efendim koltuğu değiştirmeyi düşünüyor musunuz?
Koltuğu.
Evet.
Hangi koltuğu? Hangi koltuğu?
Nikah şahidi koltuğundaydınız en son.
<laughs> Ya çok şekersiniz.
<laughs> Yani diğer tarafa geçmeyi düşünüyor musunuz?
Şimdi düşünmüyoruz. Çok iyiyiz. Hatta yani süper arabesk bir yerden de kalbimizden nikahlıyız falan diyoruz.
Oo.
<laughs> Öyle bir düşüncemiz yok.
Buradan bir şarkı çıkar ya.
<laughs> Yani bana çıkmaz bence.
<laughs>
<laughs> Düşünmüyoruz. Nikah şahitliği bayağı iyi.
Havaalanında bir evleniyoruz dediniz. Heyecanlandık ama.
Evet.
Evet, o gerçekten çok yakınlarımız, işte biri benim kuzenim, kardeşim gibi yakınım kuzenim.
Mutluluklar diliyoruz.
Çok teşekkürler ve diğeri de çok yakın arkadaşımız. İlker'in de benim de. Böyle bir şey oldu, yıldırım aşkı oldu. Çok yani bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Sanattaki özgürlük çok tartışılıyor son günlerde. Özellikle Mabel Matiz, Manifest, yani Mabel Matiz'in şarkı sözleri.
Evet.
Sizce şarkı sözleri özgürce yazılabilmeli mi yoksa toplum hassasiyetine de dikkat edilmeli mi?
Yani sansür hiçbir zaman iyi bir şey değildir. Hele güçlü bir kalem, gerçekten ne yaptığını bilen bir kalemse ve kalplere gerçekten değiyorsa kesinlikle taraftarı değilim tabii ki. Çok da üzüldüm ayrıca.
Hı?
Ya konuşacak çok fazla, yargıya gidecek çok fazla meselemiz var bizim toplum olarak.
Buraya gelene kadar.
Yani bu kadın cinayetlerinden tutun, hayvan katliamlarından tutun, çocuk tecavüzleri, işte yani hırsızlık, aklınıza gelecek bir sürü şey varken yani bunları yargıya taşımak bana açıkçası tuhaf geliyor tabii ki. Ve tabii ki bunların olmamasını umut ediyorum. <laughs> Umarım sadece umut etmeyiz.
Efendim Güllü Hanım'ın da bir vefat söz konusu dün, evet.
Ay çok üzüldüm ya. O kadar üzüldüm ki.
O konu hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Ya çok kıymetli. Tabii ki arabesk müziği için çok büyük bir değer.
Hı hı.
Dolayısıyla çok büyük bir kayıp. Ben de sabah beynimden vurulmuşa döndüm. Bir de biraz hazin de bir hikaye. Çok çok üzüldüm yani. Bütün yakınlarına, ailesine başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin.
Peki ölümü sizce size mantıklı geldi mi?
Ya hiç bilemiyorum ki. Hiç yani bilemiyorum. Onu biz bilemeyiz. <laughs> Onları bize sormayacaklar.
Şimdi şeyde Edip Akbayram'da fark ettik. Hayatımızın birçok döneminde Edip Akbayram şarkıları dinlemişiz. Ölünce fark ettik. Volkan Konak keza aynı. Şimdi Güllü. Sizin de böyle hayatınızda dönem dönem sıklıkla dinlediğiniz Güllü şarkıları var mıydı?
Benim çok hakim olduğum bir tür değil açıkçası.
Hı hı.
Ama çok kıymetli, çok değerli bir sesi vardı. Ne ölümsüz olması ne güzel bu noktada.
Değil mi?
Evet. Çok acı tabii ki değindiğin nokta. Yani bir sürü şarkısına belki hakim olmayıp, hatta belki de gerçekten yaşarken kıymetini bilmeyip sonrasında açıp dinlemek hiç hoş değil tabii. Biz de bir ustalar bölümü yapıyoruz burada Günay'da sahnede.
Evet. Evet. Sahne.
Ya o kadar güzel şarkılar, o kadar güzel eserler, yani öyle güzel hatıralar, hepimizin yani çocukluğunda, belki ilk gençliğinde bir izi olan İşte maziyi çok anımsatan falan. Yani çok çok güzel şarkılar var. Çok kıymetli ustalar var. Yani hayattayken kıymetini bilmek çok mühim bir insanın ama insan kaybetmeden de pek kolay anlamaz böyle şeyleri.
Kesinlikle. Geçtiğimiz akşamlarda Spotify'ın, şaibeleriyle anılan Spotify'ın bir yemeği oldu.
Evet.
Yaklaşık 12-15 kişi arasında bir katılımcı varmış. Sizi davet ettiler mi?
Evet ettiler. Evet ettiler fakat benim o gün tabii nikah olduğu için Ayşe ile Güntaç'ın ben katılamadım. Niyetim de vardı katılmak gibi çünkü gerçekten bu şaibeleri falan böyle bir teke tekte bir sorusunu sormak, bir cevabını almak ve yaklaşımlarını öğrenmek.
Bravo.
Bu algoritmalar nedir? Bu dijitalde gruplaşmalar, bu kategorizasyonlar nedir? Ne dönüyor arka planda? Açıkçası çok çok merak ediyorum. <clears throat> Sadece ben değil, bence sektörün tamamı çok merak ediyor. Tabii ki bunları sormak çok isterdim ancak o gün maalesef ailevi durumumuz olduğu için katılamadım.
Evet.
Ama başka bir gün, başka bir masada
Ben o hesabı soracağım diyorsunuz.
yani sormak çok isterim yani. Bence bir sürü insan da sormak ister, açıklasınlar çünkü.
<laughs> Kesinlikle. En zor soruyu en sona bıraktık efendim. 18 yaşında görünmeyi nasıl başarıyorsunuz?
<laughs>
<laughs> Hadi verin artık şu sırrı Sıla Hanım.
Çok, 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 çok naziksiniz, çok teşekkür ederim. Yani çok hoş bir iltifat tabii ki. 45 yaşında birine <laughs> özellikle. Ya aslında kendime iyi bakmaya çalışıyorum ya. Yani işte ne bileyim iyi beslenmeye, temiz beslenmeye çalışıyorum. Çünkü önce içeriden oluyor malum. İşte sporumu yapıyorum düzenli olarak. İyi düşünmeye çalışıyorum. Zihnimi açık tutmaya çalışıyorum. İşte hobilerimden çok geri kalmamaya çalışıyorum. Ne bileyim bu düzende mesela eskiden okuduğum kadar çok kitap okuyamıyorum. Onu arttırmaya çalışıyorum düzenli bir şekilde. Yani çünkü eskiden 3 kitap birden falan okurdum ben aynı anda. Şu anda ancak bir kitap haftada bir kitap falan okuyunca insan azıcık canı sıkılıyor tabii ki. Geri kalıyormuş gibi hissediyor insan kendini.
Sıla Hanım, şu anda düetleri nasıl buluyorsunuz? Size de bir teklif geliyor mu? Özellikle rapçilerden düet yapalım diye teklifler geliyor mu?
Evet geliyor.
Özellikle var mı isim belirteceğiniz?
Özel bir isim yok belirteceğim. Oldu yani epey zamandan bu yana aslında böyle teklifler geldi. Çok benim yani beğendiğim tabii ki isimler var. Ezhel'i çok beğeniyorum mesela.
Hı, yurt dışında.
Evet. Ceza'yı çok beğenirim mesela yani. Ceza tabii daha bizim jenerasyon. Ama yeni jenerasyona bu çok rap arabeske çok adapte edemedim kendimi. Yani benim kulağıma uygun değil. Benim dinlediğim müziklere de uygun değil. Dolayısıyla kalbim çarpmıyorsa da zaten ne işim var orada.
Efendim yazın hit şarkısı sizce hangi şarkıydı?
Yazın hiç şarkısı tam adamına sordunuz. Ben piyasayı takip dahi etmiyorum. <laughs>
Benim şarkım çıkıyor diyorsun.
Herhalde sizinki olacak gibi.
Gerçekten ben bir şarkının tuttuğunu ya da bir dizinin tuttuğunu nereden anlıyorum biliyor musunuz? Yakın çevrem çok iyi bilir. Benim kulağıma kadar geldiyse o şarkı ya da o dizi tutmuştur diyorum. Çünkü benim o kadar ilgim yok ki.
Evet, dizi demişken İlker Bey'in yeni bir projesi var. Biraz bahsedelim mi?
İlker sürekli bir takım senaryolar okuyor.
Evet maşallah.
Evet ve yani şu anda ona cazip gelen herhangi bir şey yok. Bakalım okumaya devam edecek herhalde.
Birlikte karar verdiğiniz bir şey yok mu? Hani size soruyor mu mesela bunu
Siz de okuyor
Evet,
niye?
musunuz?
okuyorum. <laughs> Artık okuyorum. Senaryo da okuyorum yani. Çünkü çok merak ettiğim şeyler oluyor. Diyorum ki bana da yollasana, ben de bakayım.
Teklif gelir yakında.
Bakıyorum yani. Yani yok, onlar yıllardır geliyor bana o teklifler de ben herhalde saçımı başımı yolarım o setlerde.
Neden?
Başkasının da saçını başını yolarım tabii.
Aa,
Neden?
Ay, çok kadar bekleyerek iş mi yapılır yani? Ben diyorum ki siz beklemekten para kazanıyorsunuz. <laughs> Başka bir şeyden değil. Yani zaten oyunculuklar hak getire. <laughs> Kaç tane oyuncu kaldı memlekette. Yani çok zor iş ya.
En beğendiğiniz oyuncu kim?
Aa, sevgilimi beğeniyorum
İlker Bey.
Peki.
çok.
Tam manşeti aldık.
<laughs> Tabii ki sevgilimi beğeneceğim.
<laughs>
<laughs>
Gol.
Peki. O zaman sizi fazla yormayalım.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sahne sizin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, çok
İyi seyirler.
Son bir detay alsınlar müsaadeniz olursa.
mersi. Tabii. Tamam.